Merhaba arkadaşlar sizleri kanalımda hoş gördük. Güzeller güzeli oyuncumuz Hande Erçel ve yakışıklı sevgilisi Kerem Bursin. Her ikisi birbirlerine çok yakışmışlar ve oynadığı dizide birbirlerine aşık olmuşlar. Ve onların güzel görüntülere gelmekte devam ediyor. İşte o görüntüler sizler için bir araya topladık. Ve sizlere sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı unutmayın. Bugün ise bizden bu kadar. Bir sonraki haberde görüşürüz. Kendinize iyi bakın ve hep takipte kalın. Hoşçakalın arkadaşlar. İyi seyirler.